İdgam ve çeşitleri. İdgam, sözlükte bir şeyi bir şeyin içine katmak demektir. Terim olarak ise birbirinin aynı, yani mütemasil veya aynı cinsten, yani mütecanis yahut da birbirine yakınlığı olan, yani mütekarip iki harf yan yana geldiklerinde birincisini ikincisine katmaya, idhal etmeye idgam denir. İdgam-ı misleyn. İdgam-ı misleyn, mahreçleri ve sıfatları aynı olan iki harften birincisi sakin, ikincisi harekeli olarak yan yana gelirse idgam-ı misleyn olur ve bu durumda sakin olan ilk harf, harekeli olan ikinci harfe idgam edilir. Mahreçleri ve sıfatları aynı olan iki harfe misleyn harf denir. Bu harfler aynı kelimede bulunurlarsa tek harf olarak yazılır ve üzerine şedde konur. Örnek: El-hurru, Rabbuke. Eğer birbirine bitişik iki kelimede bulunurlarsa ayrı ayrı yazılırlar. Örnek: An nefsin, femâ rabihat ticaretuhum. İdgam-ı misleyn ikiye ayrılır. İdgam-ı misleyn maal gunne, yani gunneli idgam-ı misleyn, İdgam-ı misleyn bila gunne, yani gunnesiz idgam-ı misleyn. İdgam-ı misleyn maal gunne, sakin nundan sonra harekeli nun, sakin mimden sonra harekeli mim gelirse gerçekleşir. Gunne, genizden gelen sese denir. Konuşurken küçük dil genize çekilerek çıkan sestir. Örnek: Fi ezânihim min ve men nuammirhu. İdgam-ı misleyn bila gunne, nun ve mim harflerinin dışında kalan diğer harflerin idgamıdır. Birincisi sakin, ikincisi harekeli olduğunda birincisi ikincisine idgam edilir. Örnek: Belleccu, ellâibûne.
فقلنا اضرب بعصاك فما ربحت تجارتهم بل لجوا. اذهب بكتابي. من نريد. إذ ذهب. فأما كأنهم.